Hepinize merhaba, sizlerle birlikte Granny üç oynuyoruz. Granny serisi üçüncü bölümdeyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Gülsüm. E, Granny kaç üç oynuyoruz?
üç.
Evet, oynuyoruz bugün.
Ee,
Bir de saçımı tarıyorum ben.
kapıyı kapat. Hmm. Oy. Dur kendimi büyüteyim mi? Yok yok. Böyle. Hadi artık ya. Şu olayı hiç sevmiyorum Granny üçte ya. Granny üç de hızlıca açılıyor. Şuralara bakalım bir dur. Ee, burada hiçbir şey yok, geç. Dede geliyor. Ateş et. Ateş ediyorlar. Hocam lütfen ateş etmeyiniz. Oğlum. Abi ne oluyor?
Arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize bu bu tür kartlardan gönderiyorum.
Şunu kapat abi.
Bak.
Allah Allah. Biraz önce dondu oyun.
Evet.
Çekil. Anladık.
Çiçekli bir kart nereden gönderiyorum.
Tamam gitti Granny.
Nereye gitti Granny? Granny nereye gitti?
Granny'e fake'imizi attık. Susar mısın Gülsüm? Şuraya bakalım. Hiçbir şey yok. Güzel. Mükemmel. Yine hiçbir şey yok. Güzel. Dede neredesin dede?
Geliyorum.
Hı, gel kızım hadi gel. Ben, ben gidip o, o, o çiçeği halledeceğim, onu gideceğim. Bana, bana kimse
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şu yapışkanlardan e, dışımıza da yapıştırayım mı?
Oldu. Ona yapıştır bir de. O eksik kaldıydı. Biz ne diyoruz, adam ne diyor ya? Biz burada oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Gülsüm ne derdinde ya? Burası kilitli. Burada hiçbir şey yok kesin yine. Aynen öyle. Çok güzel. Kapıyı kapatıyorsun Gülsümcük şu an.
Hayır. Hayır. Videoda olmayacağım.
Gülsüm ya. Üf, yeter ya. Hiç dediğimi yapmıyor. Hiç dediğimi yapmıyor. Git ya, seni sevmiyorum ben. Tamam, kendini tanıttın, artık gidebilirsin. Gülsümcük görüşürüz. Bari bir el sallayaydım. Allah belanı. E, hiçbir şey yok oğlum, bu ne ya? Eşyalar cidden çok kötü çıktı. Hiçbir şey yok abi. Bu ciddi mi? Harbi olmuş, hiçbir şey yok şu an. Şuraya bak. Bir eşya bulamadık adam akıllı. Burada da hiçbir şey yok. Geç. Bir mutfağa bakmadık o zaman. Mutfakta bari bir şeyler var. Abim şaka mısın ya? Bir şey yok. Eşyalar efsane kötü çıktı. İyi, Allah razı olsun, bir firewood verdin en azından. Ya sabır, dalga geçiyor bu oyun benimle. Kibritle firewood'u bulduk sadece ya. Bu ne hiçbir iştir. Weapon silahlar da firewood'la biz ne yapak? Allah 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 Allah. O zaman mecbur bundan idare edeceğiz bu firewood. Kibriti de dedenin odasındaydı. Şuraya bakak. Weapon burada ha, ben sana söyleyeyim. Abi aynen. Neyse boş ver. Firewood'u boş ver. Aa, tahta da bulduk. Güzel. Heh, tamam şöyle ha. Allah Allah. Çıldıracak, çıldıracağım da gittim az kalsın. Şimdi bir taş bulduk. Bir taş daha bulursak iyi olur.
Hmm, bu ne? Ha, shit cake. Hayır dur. Kuşta ne vardı? Ha, shit cake vardı değil mi? Firewood'u boş ver. Kuşu direkt dedenin silahıyla indiririz. O önemli değil. Allah. Sen neyin sesine geldin? Ben ses yapmadım ki. Koş. Dede hızlı. Dede.
Al bir tane de şundan. Büyük kaptan.
Hiç eşyanın çıkması yetmemez gibi mi? Bir de dede ilk defa mi? İlk defa sıkıştık Granny üçe. İşte Granny üçte. İlk defa sıkıştırıldık yani. Granny üçte. Bir dur ya. Dede gidiyor. Uyuyor mu? Uyuyor galiba. Aynen öyle. Dedem uyu sen. Gel lan buraya Granny. Gel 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 gel. Gel. Adam öldü mü canım iki. Hadi. Yine bekleriz, yine bekleriz. Şunu aşağı atalım. Yine bekleriz, yine bekleriz hadi. Silah, şurada, şurada mermi vardır. Vardı daha doğrusu. Elektrik yok. Tamam ama Weapon'ı bulduktan sonra bir şeyler oldu ha. Selamun aleyküm. Adam öldü mü geldi? Hoppala. Şu shit key'i de atalım. Hoppala. Oo. Düşme. Ne bileyim belki timsahın oraya düşerse. Dur. Bekle şurada mermi var. Alamıyoruz buradan. Abim bir dur ya. Şunun tedesini bulsaydık. Lan alsana oğlum şu taşı. Alır mısın? Bekle gel gel gel. Gel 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 gelin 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 hadi hadi hadi. Gerek yok ya da bunların gelmesine. Hiç beklemem ben bunları.
Ben giderim şuradan. Hiç bunlarla uğraşmam. Giderim ben buradan. Vallahi. Ee, Trink'e geç. Trenden kaçırsak alırız. Trenden kaçmazsak işime yaramazsın. Dur. Ee, kokonat verdi geç. Üf, dede. Ay işte Granny. Dede gelecek. Babam bunu öldürürsem. Lan dur dur.
Ana dedim bir şunu çekelim. Bana çekelim, çekelim.
Dede buraya doğru gittiğinde biz de gideriz. Ya kapıyı niye açtınız? Allah Allah. Niye gelmiyor bu dede? Ayıptır sorması. Neyse aman boşver. Takmadı galiba dede. Tamam ben buraya saklayayım bunu. Oraya bakmak dedenin aklına gelmez. Şimdi ben bu levye ile bir yukarı gideyim. Ondan sonra buraya tekrar gelip kokonatı keseyim. Evet öldük. Öldük ki. Saklanacak yer yok ki zaten. Koltuğun altına girsek ölürüz yani. Neyse bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Aa silah aldı. Çarpı çıkacak inşallah. Şu. No. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sapanı alıp ben en iyisi rahat edeyim ha. Harbi diyorum ben niye boş boşuna artistleniyorum ki yani. Sapan alıp indireyim öyle rahat rahat şey yapayım işte. Hey Allah. Kapat kapıyı. Harbi diyorum kap benim benim sapanım var. Allah. Benim sapanım var. Ben niye artistlik yapıyorum ki ya? Yani. Allah Allah. Çok saçma bir şekilde. Diyen de diyecek ki, gören de diyecek ki bunun sapanı var niye kullanmıyor diyecek. Evine mi ne götürecek taşları diyecek.
Bak bu çocukların değil böyle şey.
Allah.
Elini tutma, ben gideceğim. Nereye sen orada? Kız şu şeyini düzelteyim. Çarşıyı. Aradım.
Tamam koş. Granny'e fake'imizi attık. Koş koş koş. Koş. Görme. Dede gelme.
Ana, başından işte. Vallahi sen bana baş kurduğun kalabalığı var. Şuna dur dur. Ben sana kimliyim? Benden ne işin var? Ben senin maaşına kadar gidip yerim. Niye? Okuyor. Kız şuraya nerede bu içeride bu?
Gelin. Dede dur. Artistik yapma dur. Bir. Al. Adam öldü mü canım bir. Granny. Granny. Gelir misin?
Ne be?
Kız elleme annem bir şey yapar. Hah. Şimdi bir kafanı yarayım ben. Bir taş da boşuna bu harcadık bu arada. Çaktırma onu. Şimdi ben şunu bir alayım. Abim. Aşağı gel diyor bir tane çocuk. Kimse acaba? Tamam abim. Şimdi elimizdekilere bir bakalım. Shit key'i bulduk. Ee, coin var. Geç. Neyse coin'i de alalım. Trenden kaçabiliriz aslında. İki eşya bulduk şu anlık trenle alakalı. Trenden kaçarız belki. Hatta ha trenden kaçak trenden. Bir keresinde yorumlarda görmüştüm trenden kaç diye. De tam adını hatırlayamadım şu an. O kankimizin. Şu an bunlar daha doğmadı galiba. O yüzden hızlıca şu tediyi alalım. Tamam artık bu saatten sonra bana hiçbir şey yapamazlar. Teddy'yi aldım. Şimdi buradan muhtemelen ya Safek ya Padlock Key verecek buradan Padlock. Safe Key de verebilir de muhtemelen Padlock verecek. Kafada tutacağım. Ha tutamadım. Biliyordum da. Yani başka ne verebilir? Slender'dan hep padlock çıkıyor çünkü. Oradan biliyoruz. Ama ben padlock'la hiçbir şey yapmayacağım tabii ki. İşime yaramaz. Açıkçası. Açık ve net söyleyeyim.
Şu an biraz video uzayacak. Dur. Gel gel. Gel Granny gel gel. Headshot. Gelen var mı başka ha? Tam benim gittiğim an gelmesi var ya. Beni çok sinir ediyor. Ölseydim var ya. Fena olurdu dede seni. Safaki. İşime yarar mı? Tren parçası çıkarsa. Çıkmazsa onun dışında hiç işime yaramaz. İnşallah şu Bridge Crank çıkmaz. O çıkarsa var ya. İnşallah tren malzemesi çıkar. Gözlerimi kapattım. Ne geldi? Jeneratör kablosu mu? Ciddi misin? Bunun için mi geldik ya? Harbi diyorum, bunun için mi geldik ya? O kadar yolu. Ay. O zaman geriye tek bir çare kalıyor. O da vazolar. Vazoları düşürmekten başka çare yok. Şu yüzden. Tamam anne git. Gidebilirsin anne sen. Aa, tahta var tahta. Tahta var da tahtayı unuttuk değil mi? Tahtayı da götürek. Ay kim gördü beni? Allah. Taş da yok, sapan da yok, silah da yok. Çok kötü. Şu an çok kötü oldu. Allah. Mermi başka nerede vardı? Allah. Şimdi aha taş. Taş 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 taş. Sap sapan please.
Yeter ama ama ikide bir öyle deyip durma. Benim dediğimde.
Abo.
Bir tane daha taş. Allah razı olsun senden. Bir istedim iki verdin. Allah razı olsun. Bir tane daha vermen lazım ama. Çünkü vazolar lazım bana. Ya gene vazolara kaldık. Çok kötü oldu. Dostum. Eğer kim yazdıysa bilmiyorum da. Bu emeğe karşılık bir like atarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi vazolara kaldık gene. Ben acilinden bir taş daha lazım. Evet dur dur. O zaman daha iyi. Dur. Şurada bir mermi var. Bunu da dedeye harcayacak. Sapanla da iki taşımız var. Güzel. İki arabaya baktık bak. Aa bir taş da varmış. Vardı zaten. Ne neyse. Gel lan buraya. Şimdi. Bir vazoları düşürek de. Evet ben vazoları hazırlayıp geliyorum. Siz boş boşuna izlemeyin. Bum. Evet arkadaşlar şu an tahtayla açtığım yerden brick crank çıktı. O yüzden gidiyoruz buradan. Vazoyu da aşağı attım. Sapanla vurdum da buraya geldi. Gördüğünüz gibi şurada gideceğiz. Şimdi görüşeceğiz. Vazoları da açacağım videoyu o, o sırada. Arkadaşlar şu çekmecelerden de met yani trenin kolunu bulduk. Onu açmak için durdurdum yani. Vazoları almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu an bütün eşyaları getirdik buraya. Trinkeyi de burada zaten. Granny peşimize takıldığı için buraya saklandık. Şimdi eşyaları götürmek kaldı sadece. Granny gittiyse tabi. Tamam. Ses duyamıyordur inşallah. Tamam şuraya at.
Yavaştan kapanış yapalım. Videonun çok uzun olmaması adına. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Dostum özellikle de sen like at. Senin için bu kadar zahmete girdim. Yani illa like at demiyorum da atmazsan da canın sağ olsun yani. Ne yapak. Bir insana zorla like attıracak halimiz yok ya. Yani ben bunu diyorum da boşuna diyorum yani. Hiç kimse atmayacak. Yani. Yine de atanlar için, yine de atıyor, eğer attıysan çok teşekkürler. Biraz geç oldu bu videoyu atalı ama yine de çok teşekkür ediyor. Çok e, yani, yani ne diyeceğimi unuttum artık. Neyse. Trinke dur. Dur Trinke şey bak da öyle çünkü öyle ses çıkacak. Hani var ya şurayı. Şurayı dokunduğumuzda ses çıkıyor ya ondan. Yani. Son olarak da videoyu çok teşekkür, tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı atmayı unutmayın. Yani bildirimleri açarsanız, beni seviyorsanız eğer attığım videolardan haberdar olursunuz. Yani, yani şu kaçış yaptıktan sonra da bitireceğiz. İnşallah. Evet arkadaşlar, şu an o, o dostumuzun dediği tren kaçışını yaptık. Yorumlara da hangi oyunu oynamamı istediğini yazır, yazın. Hani bu oyunu zaten Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Link paylaşmayacağım o yüzden bu oyun için. Son olarak da görüşmek üzere. Bay bay. Granny, Slenderman ve Dede de arkamızdan baka kaldı. The End. Görüşmek üzere. Bay bay.